Kadınların erkeklere oranla acı ve ağrı eşiği daha yüksek. Yani ne demek bu? Kadınların erkeklere oranla acıya dayanıklılığı, acıya toleransı ve ağrıya toleransı çok daha yüksek. İşte bu nedenle de kadınlar depresyon gibi psikolojik rahatsızlıklara ve bir takım fiziksel hastalıklara erkeklere oranla daha çok yaklaş, yakalanıyorlar. Neden derseniz sevgili takipçilerim, çünkü acıya toleransları yüksek, acı eşikleri yüksek, ağrı eşikleri yüksek ve dolayısıyla da son dakikaya kadar çok fazla acı çekip artık yeter diyene kadar da sabrediyorlar ve biriktiriyorlar. İşte o birikimlerde ya psikolojik patlamalara ya da hani fiziksel bedensel patlamalara neden oluyor. Evet, işte bu yüzden de size sık sık videolarımda e, söylüyorum, lütfen biriktirmeyin, içinizde biriktirmeyin, duygularınızı ve düşüncelerinizi lütfen biriktirmeyin. Hani kavga edin, bağırın, çağırın demiyorum tabii ki ama e, neler hissettiğinizi olumlu ve olumsuz lütfen çevrenizdeki kime ne hissediyorsanız e, sabrınızın son dakikasına kadar lütfen beklemeyin. Çünkü dediğim gibi kadındaki e, acı toleransı ve <clears throat> ağrı toleransı pardon e, yüksek olduğu için e, e, psikolojik ve e, fiziksel hastalıklara daha kolay yakalanabiliyorlar. Bir kadının ağrı eşiği, fiziksel ağrı eşiğinden bahsediyorum. Bir erkeğin ağrı eşiğine göre yedi kat daha fazla. Evet, yedi kat daha fazla. Bu nereden geliyor derseniz, yani biz daha dayanıklıyız ağrılara. Bu da e, kadının e, doğum yapmasından geliyor. Yani doğumla ilgili, hormonlarla ilgili. E, düşünsenize doğum sırasında e, ne kadar çok acı çekiyor kadın. dokuz ay on gün hamilelik, yani sabretmek, sonra doğum sırasında çekilen fiziksel acılar. İşte bunlar, bu fiziksel acı erkeğe göre yedi kat daha fazla. E, tabii ki bebek doğduktan sonra da neler oluyor? Kadın uykusuzluğa daha dayanıklı, e, açlığa daha, daha dayanıklı, anında yemek yemese de oluyor. Buna dayanıklı, dediğim gibi uykusuzluğa dayanıklı, yorgunluğa dayanıklı, üzüntüye dayanıklı, e, strese daha fazla dayanıklı. Halbuki tam tersi diye biliniyor ama öyle değilmiş. Kadınlar daha dayanıklı oldukları için, yani son dakikaya kadar bekledikleri için maalesef ki depresyona, fiziksel e, hastalıklara, psikolojik hastalıklara daha fazla erkeklere oranla yakalanabiliyorlarmış. O yüzden yine yineliyorum. Bütün videolarımda sık sık söylediğim gibi lütfen ve lütfen sevgili takipçilerim içinizde biriktirmeyin. Eşinize, işte arkadaşınıza, annenize, çocuğunuza, komşunuza, amirinize, patronunuza ne söylemek istiyorsanız lütfen söyleyin. Bunları biriktirmeyin. Lütfen bu kadar sabretmeyin. Lütfen bu kadar e, duygusal anlamda da teslimiyetçi olmayın. Aman kavga gürültü çıkmasın. Aman kimsenin e, rahatı bozulmasın. Annem üzülmesin, babam üzülmesin, çocuğum üzülmesin, kocam üzülmesin, işte kardeşim, arkadaşım üzülmesin diye diye siz kendinizi lütfen yiyip bitirmeyin. Dediğim gibi e, ortalığa çıkıp bağırın, çağırın, e, kavga gürültüye, gürültüyle duygularınızı ifade edin de demiyorum. Hani bir olay olduğu anda o an ne hissediyorsanız, üzüldünüz mü, kırıldınız mı, hayal kırıklığına mı uğradınız ya da e, olumlu duygularda tabii ki işte mutlu mu oldunuz, sevindiniz mi? E, bunları lütfen karşı tarafa uygun bir dil ile, uygun bir us- uslupla söyleyin. Çünkü biriktirdiğiniz zaman ne oluyor? Biriktirene kadar bir susma evresi oluyor. İşte o susma evresi de kadının psikolojik patlamalarına ve fiziksel patlamalarına, organlarda bir takım rahatsızlıklara sebep oluyor. Yine videolarımda hep söylüyorum, stres hormonu, yazılarımda da yazıyorum, kortizol hormonu, içinde asit var. Fazla strese girdiğimiz zaman ne oluyor? Bu asit bizim bütün organlarımıza zarar veriyor, mahvediyor ve psikolojimizi de bozuyor. Hiç gerek yok, hiç değmez. Kadın olmak demek, susmak demek, sabretmek demek, aşırı hoşgörülü olmak demek, aşırı anlayışlı olmak demek, her şeyi tolere etmek demek değil. Sonuçta siz de insansınız e, ve e, sizin de duygularınızı ve düşüncelerinizi e, belli bir limitten sonra ifade etme özgürlüğünüz var. Bu konuyu niye seçtim? Bu konuyu e, biliyorsunuz bugün sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü. Bu yüzden seçtim. Zaten hep, e, genellikle biliyorsunuz kadınlarla ilgili oluyor benim videolarım. E, bugün de sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü olduğu için bu konuyu seçtim. Bu konunun tarihçesini biliyorsunuzdur ama bilmeyenler için hemen kısacık anlatayım. sekiz Mart bin sekiz yüz elli yedi yılında Amerika'da bir olay oluyor, New York'ta. Amerika'nın New York kentinde bir olay oluyor. Bir dokuma fabrikasında tam kırk bin işçi kadın haklarını almak için greve başvuruyorlar. E, fakat bu kırk bin kadının haklarını almak için başvurdukları grev ne yazık ki onların, e, bir kısmının can vermesiyle son buluyor. Çünkü e, yazılanlara göre ve tarihe göre e, polis bu kadınları e, fabrikaya kilitliyor ve fabrikada yangın çıkıyor ve burada tam yüz yirmi dokuz kadın işçi can veriyor. Ve bu tarihten sonrasında da e, bu vahim olaydan dolayı kadınların ekonomik hakları için, sosyolojik hakları için, psikolojik hakları için, E, toplumsal e, hakları için de sekiz Mart e, Dünya İş, e, Emekçi Kadınlar Günü olarak ilan ediliyor ve her yılda e, dünyada sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü olarak anılıyor. E, ama hani bazen de e, şöyle gözlemlerim de var benim, işte erkeklerle ilgili, işte eşlerine gidip pırlanta alıyorlar sekiz Mart e, gününde, Dünya Kadınlar Günü diye. E, işte pırlanta alıyorlar, kolye alıyor, işte böyle pahalı hediyeler alıyorlar. Tabii alsınlar, ben ona bir, hiçbir şey demiyorum. Tabii ki e, erkekler eşlerinize güzel güzel hediyeler alın. Ama bunu sadece sekiz Mart'ta yapmayın, olur mu? Yani e, sizin eşinizin e, ya da kız arkadaşınızın e, emeğinin, e, işte kardeşi üzerinde, ailesi üzerinde, kocası üzerinde, toplum üzerinde çok büyük e, emeği ve çabası var. Bunlar tabii böyle bir günle e, sadece sekiz Mart'ta bir yüzük alarak, bir kolye alarak, işte bir parfüm alarak, hediye alarak, işte bir yemeğe götürerek falan e, tabii ki olmaz. Dediğim gibi bunları tabii ki yapın ama e, erkeklere söylüyorum, lütfen eşlerinizin, kızlarınızın, kız kardeşlerinizin, ablalarınızın, toplumdaki diğer kadınların da kıymetini ve değerini her gün bilmeniz gerekiyor. Her gün, her sabah uyandığınızda dediğim gibi annenizin, kardeşinizin, eşinizin, e, tüm kadınların değerini her gün bilmek gerekiyor. Sadece sekiz Mart'ta değil. Bu konuda e, özellikle erkeklerin e, çok çok bilinçlenmesi gerektiğini düşünüyorum ve gözlemliyorum. Bir de e, yine erkekler sekiz Mart'ı işte böyle Dünya Kadınlar Günü, işte, işte hani çiçek böcek günü gibi zannediyorlar, algılıyorlar ama aslında böyle bir şey değil. Bu e, bir dokuma fabrikasında kırk bin işçi kadından yüz yirmi dokuzunun haklarını aramak için grev yaparken yüz, e, hayatlarını yanarak, e, boğularak, dumandan boğularak hayatlarını kaybetmesine e, ilişkin bir gün. Bugünden itibaren de kadınların haklarını bilmeleri, bilinçlenmeleri, toplumun kadın hakları ile ilgili bilinçlenmeleriyle ilgili bir gün. Yani çiçek böcek günü değil, e, kıymet bilme günü. Öyle söyleyeyim ve her kadının da her gün kıymeti bilinmeli sevgili erkekler. İnşallah erkekler bu videomu izlerler. Peki, hepinizin sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü kutlu olsun. Kendinize çok iyi bakın, ruhunuza çok iyi bakın, bedeninize çok iyi bakın. Kendinizi sevin ve tabii ki her zaman olduğu gibi öncelikle kendinizin çok çok kıymetini ve değerini bilin. Başka bir videoda buluşuncaya dek hoşça kalın.